Evet.
Mesela ahir zamandayız. Allah bize güzeller güzeli Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi vesile ederek ona gaybtan bilgi veriyor. Ve ahir zamanı belli edecek olan belirtileri ona ilham ediyor. O da buyuruyor mübarekte. Hadis olarak yüzyıllardır, yüzyıllardır kitaplarda kayıtlı olarak duruyor.
Evet.
Şimdi mesela bir tanesi Fırat'ın suyunun kesilmesi. Bu çok büyük bir hadise ve lokasyonuna kadar, orada olacak bütün sosyal olaylara kadar Peygamber Efendimiz haber veriyor. Yani normalde bu böyle birkaç tane buna benzer veya bir tane böyle bir sözü söyleyen birisi olduğu zaman böyle müthiş ünlü oluyor aslında. Geleceğe dair bu tip tahmin, yani bu tip değil de herhangi bir tahmin doğru çıkan insan çok ünlü oluyor böyle. Acayip insanlar içerisinde çok yayılabiliyor ünü. Ama Peygamber Efendimiz yüzlerce sadece ahir zamanla ilgili değil mi? 300 tane hadis var inşallah. Ve onların birçoğu da vuku buldu, gerçekleşti. Bir tanesi de Fırat'ın suyunun kesilmesi. Şimdi onunla ilgili bir sunum göstereceğim ve oradaki ayrıntıları inşallah hep beraber bakalım. Hicri 1400'de yani 1979 yılı 21 Kasım'dan itibaren hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tam açıkladığı şekilde Fırat'ın suyu üzerine kurulan Keban Barajı ile kesilmiştir. Fırat nehrinin suyunun kesilip durdurulması Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. Hadiste nasıl buyuruyor Peygamber Efendimiz? Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerindendir Fırat nehrinin durdurulması. Bak koskoca Fırat'ın durdurulması. Ki o zaman da bir teknoloji yok, elektrik yok, nasıl bir yani vinç yok, böyle bir büyük büyük cihazların hiçbirisi yok. Dolayısıyla hayal etmesi bile çok güç. Böyle bir ortamda buyuruyor Peygamber Efendimiz. Fırat Nehri'nin suyu çekilerek kıymetli altın hazinesini açıklaması zamanı yaklaşıyor. Her kim o zamana orada bulunursa ondan bir şey almaya uğraşmasın. Çünkü ihtiyar dünyanın ömrü sona ermiş bulunacaktır. Bak hadiste birçok haberi veriyor Peygamber. Yani suyu bir kere diyor çekilecek. İçinden hazineler çıkacak ve diyor bunun için uğraşmayın diyor. Orada çıkacak maddi için menfaatlerinizi, yani dünya telaşesine düşmeyin. Çünkü ahir zamanda olacaksınız. Dünyanın sonunu işaret etmiş oluyor İnşallah. Bakın gazete haberlerinde 1973 yılında bu ve 74 yılındaki Milliyet Gazetesi'nden haberler. Yani hadisin doğruluğunu belgeleyen şu an belgeler. Keban Fırat'ın yatağı ilk kez durdu diyor. Mesela Fırat'ın yatağı ilk kez kuruyor. Hadiste söylendiği gibi aynı şekilde. Koca Fırat doğduğu yerde durdu. Bak duruyor. Fırat tarihinde ilk ve son defa. Bu da çok önemli. Ya bundan sonra bir daha bu tip hani tevil konusunda çok hayal gücü geniş oluyor bazı kişilerin.
Yani bu olmaz da ileride duracak bir hadise işaret ediyor diyebilirler. Böyle bir konuda yok. İlk ve son defa 3 gün akmayacak şekilde Fırat duruyor. Ki birçok orada olaylar olmuştu hatırlıyorsunuz güneydeki ülkelerde. Çeşitli şeyler olmuştu.
Evet.
Resulullah buyurdu ki, devam edelim. Fırat Nehri'nin suyu çekilip altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu hazine üzerine kıtal vuku'a gelir. Bak olayı görüp de anlatıyor gibi, yani yaşamış ve <laughs> oradaki olayı şahsen tanık olmuş gibi anlatıyor Peygamber Efendimiz. Her yüzden 99'u ölür. Kıtale iştirak edenlerden, yani o katliama iştirak edenlerden. Her kişi yalnız ben halas olacağım, yani kurtulacağım diye ümitlenir. Herkes kendini kaptırıyor oradaki heyecanlı bir şekilde ama her yüzden 99'un öleceğini söylüyor Peygamber Efendimiz. Suyuti Hazretleri'nin kitabında, çok büyük bir hadis alimidir Suyuti Hazretleri. Bu hadis suyun durdurulması olarak geçmektedir. Gerçekten de Keban Barajı Fırat Nehri'nin suyunu durdurdu ve kesti. Bak suyunu kesti. Altından bir dağ meydana çıkmadıkça yapılan baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale geldi. Bu birinci manası. Hakikaten hiç olmayan bir şey. Oradaki sulama sistemi sayesinde bayağı verimlilik arttı ve çok kıymetli hale geldi oradaki arazi. Ve bu hazine üzerine kıta, bir de onun altında altın madenlerin olduğunu da değil mi söylemişlerdi.
Evet.
Buna da işaret ediyor olabilir. Kıtal birçok kişinin ölümüne sebep olan kavga, bölgede halen devam eden yaygın anarşi ve kıtal sebebiyle oradan toprak alan o bölgedeki anarşinin zararına uğrayabilir. Hadisteki ifadeyle ölür ya da öldürülür. O bölgede hakikaten anarşi var. Yıllardır süren, değil mi? O bölgelerde süren bir terör faaliyeti var. Ondan dolayı birçok insan da yine hayatını kaybetti. Şimdi 1973-74 yılı başka bir zamanda değil. Tam Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hayatta olduğu ve göreve başlamak üzere olduğu yıllar. Biliyorsun 1979 yılının sonunda Hazreti Mehdi Aleyhisselam İstanbul'a ayak basarak görevine başlıyor. İnşallah.
İnşallah.
Bu olaya ne diyeceğiz? Bu olaya ne gözüyle bakın? Diyemez ki mesela özellikle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın olmadığını, gelmeyeceğini söylemeye çalışan insanlar bu hadis yanlış diyemez çünkü oldu. Olduysa neyi işaret ediyor? Apaçık ahir zamanda olduğunu da söylüyor çünkü hadiste. Dünyanın son zamanda olacağını da söylüyor Peygamber Efendimiz. O zaman ahir zamanda olduğumuzu da öğrenmiş oluyoruz. Ahir zamanla ilgili bütün hadislerin ve alametlerin tesbih tanesinin kopması, yere düşmesi gibi ard arda olacağını söylüyor Peygamber Efendimiz ve hepsini tek tek sıralıyor. Yani söylüyor.
Bu ilki, ilklerinden birisi bu. Bundan sonra ahir zaman alametleri sırayla ve çok sık bir şekilde olmaya başlıyor. Kabe baskını, ay ve güneş tutulmaları, Hale kuyruklu yıldızının ortaya çıkması, Lulin kuyruklu yıldızı, kuraklık, ekonomik kriz, Afganistan'ın işgali, İran-Irak savaşı gibi birçok hadis var. Detay hadisler de var. İşte Haresta denen bölgede çatışmaların olacağını söylüyor.
Evet.
Değil mi? Bunun gibi böyle özel, yani mahallede mesela küçük bir yerde, şehir gibi, kasaba gibi bir yerde çatışma çıkmadıkça diyor mesela hadiste Hz. Mehdi Aleyhisselam, yani ahir zaman işaret eden bir hadis ve oluyor. Bunun gibi bütün olaylara biz baktığımızda, geniş açıdan baktığımızda net bir şekilde ne görüyoruz? Ahir zamanda yaşıyoruz. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın o dönemde olacağını söylüyor. Fiziki özelliklerini de tarif ediyor. Konstantiniye'de, yani büyük şehirde, yani İstanbul'da olacağını da söylüyor. Şimdi bu kadar detaya baktığında az önce Kartal'ın söylediği gibi apaçık delillerle Allah'ın yarattığı bir nimet olarak bize bahsettiği çok açık ve makul delillerin hepsiyle baktığımızda, anladığımızda net bir şekilde biz ahir zamandayız. Hz. Mehdi Aleyhisselam hayatta, çok mükemmel bir olay, çok bereketli bir olay. Hz. İsa Aleyhisselam da hayatta inşallah. Bunu sadece insanın tasdik etmesi ve müjdelenin diyor Peygamber Efendimiz, müjdelemesi gerekiyor. Yapmamız gereken apaçık delillerin kanaatimize gelmesi ve insanlara anlatmamız, doğruyu anlatmamız inşallah.
İnşallah.